Herkese merhabalar, Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hırka ve ceketler için şöyle haraşe modelinin üzerine ilik nasıl açılır onu anlatacağım arkadaşlar. Şuraya kadar üç ilmek ördüm. Daha sonrasında da bu şekilde genelde üç, altı, dokuz. dokuz tane e, lastik yapmakta fayda var. Benim ipim biraz kalın. beş numara şiş ve şöyle koton bir ipim var. Onu kullandım. Onunla anlatıyorum. Genelde ben buraya beş sıra yaptım. Bakın şu iliklerin arasını siz on sıra yaparsanız ipiniz kalın olsa da ince olsa da en ideal e, aralık on örgü boyudur arkadaşlar. O yüzden yine siz ipinizin durumuna göre onu ayarlarsınız. sekiz de yapabilirsiniz. on en ideali diye e, size de bunun bilgisini vermiş olayım, paylaşayım. Böyle çok da bakın muazzam güzel bir ilik evimiz oldu. Onu da, da sizinle de paylaşacağım. Bakın ilk ilmeğim, bunu aldım. dokuz tane ilmekten genelde ben lastik oluşturuyorum. üç tane ördüm. Bir tane şişin üzerine attım. Buradan iki tane örnek ilmek kapatacağım. Bakın bu şekilde olacak. Bir tane, şu üç tane ördüm. Zaten bu üç tane idealdir. Genelde dört olursa çok ortalama olur. Bu defa şuralar kalkar. Çok kötü bir görüntü olur. O yüzden onu öyle yapmamanızda fayda var. Bir tane, üç tane ördüm. Bir tane ilmek attım. iki tane kapattım. Yani eksiltme yaptım. Şimdi buradan itibaren de normal örüyorum. Bakın. Şimdi örgümün tersine çevirdim. Şurada. Bakın, hiçbir şekilde kasma yok. Potluk da yapmıyor. Bu şekilde yaparsanız şöyle göstereyim sizlere. Burayı arkadaşlar bakın şurada artırmamız vardı. Onu da ilmek aldım. Bir üst ilmek olacak bu da. Burayı da böyle ipimi öne alıp bu şekilde kapatıyorum. Bu da lastiğin normal ön yüzü. Bakın. Eğer son ilmeğinizi tersten alırsanız çok da güzel bir kapanış olacaktır. Yine ilk ilmeğimi örmüyorum.
Yine ben beşinci sırada sizinle paylaşacağım. beşinci sırada tekrar bir ilik açacağım. Bakın yine bunu da tersinden aldım. Burada saç örgüsü şeklinde güzel bir kapanış var. Buralarda hiçbir şey yapmıyoruz. Ve şunu göstermek istiyorum sizlere. Potluk yok kesinlikle. Potluk yapmadan güzelce iliğimizi açtık. Bakın bunu tersinden örüyoruz. En son ilmeği gelince yönünü çevirdim. Tekrar bakın iki tane ilik açtım. Şuradan baktığınızda çok net göreceksiniz. Kesinlikle potluk yok ve kasma da olmadı. Bu şekilde bakın. Şimdi bir tane daha ilik açacağım. Onu da sizinle paylaşayım. İki tarafta da burasını zaten normal örneğiniz olacağı için bu geri dönüşleri bu şekilde iki ucu da aynı şekilde yaparsanız hem dikerken birleştirirken çok zorlanmazsınız. Çok da güzel bir örgü elde edersiniz sevgili arkadaşlar. Bakın. İpimin rengi de çok güzel. Koton olması da çok iyi. Çok rahat bir örgü. Şu anda çok basit bir şekilde ilerliyor. Şimdi ben yine buraya beş tane haroşa yapacağım. Dediğim gibi sizin ipinizin durumuna göre on veya sekiz yeni başlayan arkadaşlar için, yeni öğrenen arkadaşlar için anlatıyorum. Bir de bu işlemi bakın şu şuraya gelecek şekilde. Normalde bunlar üst üste geldiğinde altına düğme dikersiniz. Bu da üzerine gelir. Buraya, buradan genelde buradan e, Göğüs hizasından değil de ne bileyim etek ucundan değil de e, bu uçtan gelirken ilk başlangıçta üç tane sayın, sonrasında bu işlemi yapın arkadaşlar. Buradan giderken eğer ki burası da zaten hırkanın e, ana gövdesi olduğu için bu taraftan giderseniz biraz zorlanabilirsiniz hani görüntü açısından, ama bu şekilde buradan gittiğinizde hem daha güzel bir sonuç alırsınız hem de çok severek, anlayarak yapacağınız bir işlem olur. O yüzden bunu da sizinle paylaşalım. Şimdi burası son beşinci ilmeğim. Bunu da yine sizinle paylaşayım. Şimdi artık bir tane daha ilik açacağım. Evet. Beşinci sıramdayım. Bakın burası normal e, sıra, yani gövde değil, normal giriş. Şimdi burayı yine bu boş aldığım ilmekten hariç iki tane daha örüyorum. Toplamda üç ilmeğim oluyor. Bir tane şişin üzerine attım bir tur. Sonrasında iki tane kapattım. Şimdi tekrar geriden geliyorum. Bakın bu bir tane artırma yaptığımız ilmek. Bunlar da şunlar ki eksilttiğimiz ilmekler, bu da artırma yaptığımız ilmekler. Şimdi bu da artık son sıramız olsun. Bayağı netleşti. Ne kadar düzgün olduğunu, göründüğünü sizinle paylaşmak için ben biraz önceden ördüm. Evet, bakın.
Bence çok güzel bir sonuç. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar kesinlikle çok güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü örgü ne kadar çok sökerseniz, ne kadar çok elden geçirirseniz o kadar kötü olur. İpi, ilmeği bozulur. O yüzden hem kirlenir hem de ipiniz deforme olur. Örmek istemeyebilirsiniz. O yüzden şimdi bunun son halini göstereyim sizlere. Sonrasında da videomuzu tamamlayalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Çok da güzel durdu. üç tane başta girişte üç tane ilmekten sonra bir tane tığın şişin üzerine atıyorum. iki tane ilmeği de kapatıyorum ve sonuç bu. Çok da güzel bir lastik ve ilik yaptık. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı ve güzel günler.